Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Ne oyun oynayacağız bilmiyorum. Mini blok oynayalım. Bu arada alttan kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bu Mini Block Craft çok güzel bir oyundur. Oynamanızı çok tavsiye ederim. Play. Arkadaşlar Big City var, yani büyük şehir var. Bir de Beer Park var. Ben Big City oynayacağım. Play. Loading World. Hadi başlayalım. Diğer oyunları çekmemi istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Hangi oyunumu istiyorsanız söyleyin. Yükleyeyim, indireyim, yapayım. Size de nasıl olduğunu göstereyim. Ana! Adamlara bak. Elektrik shop. Nasıl bir yermiş lan bu? Output. No. Nereye girdim? Çık. Daha oyunu yeni oynuyorum. Çık. Elimde her zamanki gibi silahımı aldım. Bu neymiş? Lagoon Gate. Burada elektrik sistemleri var. Lan bir susar mısınız? Bir susar mısınız Allah'ınız aşkına? Bir susun. Siz kavga mı ediyorsunuz? Pek iyi anlaşamadılar. Çalın biz en iyisi. Şunların sesini bir duymayalım. Arkadaşlar adamlar baksana ya. Çin Seddi gibi yer koymuşlar. Baksanıza. Tamam sus. Bağırma. Öküz. Burası da en büyük site. Foşur foşur su akıyor. Lan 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 dolduramadım. Tamam. Şimdi size bir eğlence yapacağım. Sıktım. Ana. Lav çıkmış. Şehri yok etmez mi bu? Bu şehirde oturanlar çok kötü oldu. Artı bu ne? Bu ne lan? Yünden yapmışlar galiba. Bu ne oğlum? Oha ama gerçekten oha. Oğlum tren yapmışlar lan. Çüş, hemen içine gireceğim. Dur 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 dur. Çok güzel yapmışlar. Metro. Metro mudur, tren midir? Ana. Baş koltuğa ben oturabilir miyim acaba? Şoförünüz Burak Bey konuşuyor. Kalkmıyoruz, çöktü sistem. Nereden çıkardıysam ben de sistem çöktü. Ana. Bu ne lan? Ne kadar kablosuz sistem yapmışlar. Bu bence yüklemenizi çok tavsiye ediyorum.
Gezelim bakalım neler varmış. Lan yürü. Silahımız için dolduralım, ne yok ne olur ne olmaz. Ya dur. Heh. Tamam, silahımız hazır. Önüme çıkanı vuracağım. Sabah olmuyor. E tamam, buradan bir tane ayı girse bana dalarsa. Ben nasıl savunacağım kendimi? Silah da yok elimde diyelim. Bu ne diyor? Oo, kırmızı yazıyla yazılmış. Oo, tehlike var. Elimde silah Allah'tan geldim, şimdi aşağı iniyoruz. Çok korkuyorum lan, ilk defa giriyorum. Vallahi ilk defa giriyorum. Hiç girmedim. Anam, hiç girmesem mi ya? Hiç giresim yok ama. Zorundayız. Zorunda değiliz de bakmak istiyorum. Oha, madene bak. Bakın. Kömür ne bulduysa indirmişler hep aşağı. Ana ayı mı lan o? Ana. Ayı nasıl girdi oraya? Burada bir şey var arkadaşlar. Demir kapı koymuşlar. Bakın lav çıkmış. Engel. Oha! Elmas. Bedava elmas buldum mu? Ayı senin burada ne işin var? Senin inin bitmedi be. Oha, bozayı lan. Dur şunu. Üstüme saldırmıyor mu bu? Hı. Neredesin? Tamam kaç. Bu ayı bizi parçalar. Koş. Adam ol sen de ayı. Buralarda gezme dayı. Dayı buralarda gezme. Biz de kesersin bak. Elmas mı bu? Onu anlamadım bak. Merdivenin arkasındaki. Elmas da var ya, ne kadar çok koymuşlar. Çık çık bitmiyor arkadaş. Of, altınlar da buradan hemen başlıyor. Zaten. Ama ben yine silahımı şimdi doldurayım da ne olur ne olmaz bir şey çıkar da karşı. Hazırlıklı olalım. Hiçbir zaman tedbirsiz bir yere gitmeyin. Yanınızda illa bir şey bulunsun. Bıçak bıçak illa bir şey bulunsun. Ya arkadaşınız ya da abiniz ablanız illa birisi bulunacak. Kardeşiniz olmasın çünkü ikiniz de birden alıp götürürler. Na ben buraya girmedim. Ay sen mi girdin buraya?
Anam sakın dur. Ana. Ben zannettim patlayacak. İlk defa oynuyorum ya, belki patlar. Noel ağacı yapmışlar adamlar böyle, bakın. Şaltere bas bakın. Bekle. Bastım, kapandı ya. Yıldız. Şimdi bembeyaz. Ne güzel yapmışlar. Adamlar Noel ağacını da yapmışlar. Allah Allah. Bu ne? Termometre de var oyunda. Allah'ım ne güzel bir oyun. Minecraft'tan daha güzel bence. Yatak. Ama yatılmıyor tabii. Bu oyunda yatak yok. Ama bu bölüme girdiğiniz zaman yatak oluyor. Başka bölümlerde hiç olmuyor. Bakın. Yatak. Dur. Bu değil. Sen giy. Buldum bir köşe, yatarım ben. Kim zorluyor lan? Ayı var. Birisi var buraya dolaşıyor. Bir yerlerde. Bir şey var, bir şey var. Nerede lan o? İkidir bir yere girmeye çalışıyordum. Tahtalarda yürüyordum. Nerede? Kaybolmuş. Son bir kere çıkıp bu oyundan çıkıp başka oyuna gireceğim. Şimdi izleyin. Nereye sıksam? Ha buraya sıkayım. Abla abla. Kurdum mu an? Bu oyundan çıkıyoruz. Şimdiki oyunumuza girelim. Hangi oyuna girsek? Hungry Shark'a girelim. Bu hileli arkadaşlar. Şu ortadaki benim işte. Bu ortadaki benim. Köpek balığı. Ne kadar güzel dişleri var değil mi? Hani baba şu yılana bak, yılana. Yılan gibi. Benimkinin yanında. Dişlere bak lan, nasıl sivri. Allah Allah. En iyisi benimki. Yeni gelen arkadaşlar Kraken bilmeyen için söyleyeyim ama bilmeyen yoktur. Şunla bu benim. Ben Nessa ile oynuyorum. Bunu tam geliştiremedim. Açıl. Bilmiyordum canım. Köpek balıkları böyle yükseltiliyor. Ay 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 ay. Hiç bilmiyordum. Tüh. Hiç bilmiyordum ya ben. Çok iyi oldu hatırlatma. Şuna bak, sanki bilmiyoruz. Biz bu oyunu ezellerden beri biliyoruz değil mi? Bak şimdi nasıl hareket edecek. Hareket et. Oğlum yılan gibi baksana ya. Şuna bak. Gözlerine bak, şeytanlık yapacağını söylüyor resmen.
Oç. Köpek balığı hiç sevmiyorum ya. Şuna bak. Ölmüş gibi duruyor bakın. Ama bakın. Böyle durdukları zaman kuyruğunu hareket ettiriyor. Uy. Bazı bunu çekenler böyle yapıyor. Ses o sonuna kadar açıyor. Çok rahatsız oluyoruz, değil mi? Ama ben açmadım. Kapattım. Bakın kırıyorum. Anam ben burada süpürge var. Fırçayı nereye ne yapacağım? Tövbe tövbe, aklıma kötü kötü şeyler geliyor ya. Ana. Ben buradaydı. Bakın ben te buradaydım. Portaldaydım. Portalın oralardaydım. Ha, buraya geldim. Tamam bekle, şu balık şeyin bir daha dolsun da. Yerime ışınlanayım. Dedim başka bir diyara mı gidiyoruz? Uy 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 uy. Atletizm ama bunun hiç şey yok ki. İskeleti yok ki bunun. Baksana. Nasıl hareket ediyor. Tam balıklarını yerim. Güzelce beslenirim. Ama bu çıkarsa beni gebertir dedim. İki tane miydi? Oo, burada bir şey var. Bir şey var. Aldım lan seni. Teddy. Aha üstte insanlar var. Yam, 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 yam. Hepinizi yiyeceğim. Lan burada hiçbir şey yokmuş. Koş. Koş. Başka bir evrene ışınlanalım. Hadi ha. Nereye ışınlandık? Aman ne güzel bu karakter. Te buradaydım. Bakın bakın. Te buralarda bir yerlerde geziyordum. Sonra geldim. Ha buraya. Allah Allah. Tamam arkadaşlar, diğer oyunumuza geçelim. Benim çok sevdiğim bir oyun. Square oynayacağız. 10 numara oyun arkadaşlar ya. Oynayın oynayın. Çok güzel oyun. Bunu da oynayıp bitiriyoruz videomuzu. Hadi başlayalım. Şarkısı çok güzel bunun ya. En son ben kaçıncı sezondayım lan? 3. sezonun 46 bölümündeyim. Arkadaşlar BM ailesi yazdım buna da. Ben oynamayı çok tavsiye ediyorum. Efsane güzel oyun. Burada üstte de canlarınız var. Ben Stress'teyim, yani yeşil olanım.
Arkadaşlar iyi bir maç yapın. Aferin lan, nasıl aldın o topu? Ben olsam hemen kaptırırım. Allah'tan ki değil. Yavuk sana atıyorum. Uy, adama bak. Panter oldu. Panter. Pembe panter. İzleyenler vardır bilmiyorum. Lan izleyenler var mıdır bilmiyorum ama Pembe Panter diye çok güzel çizgi film var. Çok güzel, ben izliyorum. İzliyordum tabi ama daha çekmiyorlar. Küçükken izliyordum onu. Kaptan. Bak tutmazsan kötü. Kötü olur. Benim oyunun hiç sevmediğim kısmı kazanamamak. Hiç sevmiyorum o kısmını. Ya önünde adam var, ona bir çalım atamıyor musun? O kadar mı ayaksızsın sen? Heh. İyi oldu. Arkadaşlar görüşmek üzere. Diğer videomda hoşçakalın. Bye. Bye.